Fidanımızı çukura yerleştiriyoruz ve çukurun içinde mevcut torbasını çıkarıyoruz arkadaşlar.
Değil mi? Hadi bakalım.
Hadi. Hadi beraber dikelim bak.
Deniz kenarı, deniz kenarı. Deniz kenarında. Arkadaşlar deniz kenarında. Şu tarafa.
Bugün Dünya Çevre Günü. Aslında Çevre Günü bir gün olarak değil de 365 gün olarak çevreye sahip çıkmamız lazım. 365 gün çevreyi kirletmememiz lazım. En iyi çevre temizliği kirletmemekle olur. Şu anda dünyanın sorunu, hatta dünyayı aştık, uzayın da sorunu. Yani uzayda da büyük bir çevre kirliliği baş gösteriyor son zamanlarda. Dolayısıyla şu anda burada çok güzel bir topluluk var. Her kesimden, her yaştan arkadaşlar var. Böyle bir etkinliğe öncelikle hoş geldiniz diyorum. Ünye'miz gerçekten bir sahil şehri. Öncelikle sahilimize, denizimize sahip çıkmamız lazım. Bu yılki temamız da Müdür Bey'in de söylediği gibi temiz deniz, temiz dünya. İnşallah bizim de sahip olduğumuz çok önemli bir değerimiz var. Ünye'ye has, Ünye'ye özgü nedir? Manyetik kum. Biz Ünye'mizin sahili ne kadar çok güzel tutarsak manyetik kumdan insanların, turistlerin faydalanmasını da o derecede sağlamış oluruz. Bundan dolayıdır ki bugün kısa bir çevre temizliği de yapacağız. Ünye'mizin sahilini, Ünye'mizin tamamını, Türkiye'mizi, daha doğrusu yaşayabileceğimiz her yeri temiz tutarak daha kaliteli bir yaşam inşallah süreceğiz. Ben katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum.
Her atık çöp değildir. Temiz bir dünya için ayrıştırıyoruz. Hedef sıfır atık. Ağaçlar kağıt.
İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürlüğümüz tarafından
Çevre bilinci konusunda bu yaptığınız çalışmalardan dolayı teşekkür ediyorum. Mutlaka çevre Bize atalarımızın emaneti ama aynı zamanda da biz bunu torunlarımıza hiç bozmadan, kirletmeden devretmek zorundayız. Hepimiz çevre bilinci konusunda çok duyarlıyız. Dolayısıyla Ünye'de bu bilinci bu eserlerden, bu sergide görmekten ben de mutluluk duyuyorum. Hepinizi tebrik ediyorum, hepinizi kutluyorum.
Nüfusun çok daha az olduğu dönemlerde dünyamızda ve sanayinin de çok daha az gelişmiş olduğu dönemlerde atıkların yeniden değerlendirilmesi, onların yeniden kullanılması, çevrenin korunması bu kadar hassasiyetle gündem olmuyordu. Ama dünyada nüfusun yoğunlaşmasıyla birlikte, sanayinin de çok ciddi anlamda gelişmesiyle birlikte onların bizlere sunduğu güzelliklerin yanı sıra bu gibi, yani nedir bu gibi? Çevrenin kirlenmesiyle alakalı bir sürü olumsuzlukları da peşi sıra getiriyor. Peki sanayiden vazgeçmek mümkün mü? Yok. Canlıları ve insanı yaşatmaktan vazgeçmek mümkün mü? O da mümkün değil. O zaman ne yapmak lazım? Doğayı, çevreyi ve denizi daha dikkatli ve daha özenle korumamız lazım. Doğadan tükettiklerimizi yeniden kullanarak doğadan hayatımızı idame ettirmek için kullandıklarımızı tekrar kullanarak doğayı çok daha az tahrip ederek gelecek nesillere yaşanabilir bir dünyayı emanet etmemiz lazım diye düşünüyorum.
Toplama kampanyasına sağlam. Bugünün anısına hediye ediyoruz. Bu kampanya kapsamında Bin Korisinde sevgili Mert Ali toplamış olduğu metal ambalaj bir ampulün 20 saat atık yağ 1 milyon litre temiz alıyor öğrencilerimiz. Çok Aslı'yı tebrik ediyoruz. Geldik ikincimize, Sayın Başkanımız hediyesini sevgili veliler, Ünye Belediye'miz bir çevrede yaşamak.
Toprak bas, çiçekleri göreceğiz.